Türkiye genelinde bağımlılıkla mücadelede sivil toplumun gücünü artırmak amacıyla planlanan Türkiye Bağımlılıkla Mücadele STK Zirvesi'nin hazırlık ve strateji çalıştayı Ankara Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Beşevler 10. Yıl yerleşkesi F Blok toplantı salonunda yapılan çalıştaya Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Yüksek İhtisas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi ve birçok sivil toplum kuruluşu temsilcisi katıldı. Çalıştay stratejik sohbet ve açılış oturumu ile başladı. Açılışta bağımlılıkla mücadelede sivil toplumun rolü, zirvenin hedefleri ve güçlü bir işbirliği ağı kurulmasına yönelik vizyon paylaşıldı. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Türkiye'de bağımlılıkla mücadele alanında çok önemli çalışmalar yapıldığını vurguladı. Bu mücadelenin sadece kamu kurumlarının çabasıyla olamayacağının altını çizen Ünüvar, sivil toplum kuruluşlarının da desteğinin önemine işaret etti. Ünüvar, toplumun bütününün bu mücadelenin içerisinde yer alması lazım. Toplumun farkındalığını, toplumun olayla sahiplenmesini artırmak lazım ifadelerini kullandı.
Türkiye hakikaten çok ciddi çalışmalar yapıyor. Hem arzla hem taleple mücadele anlamında Türkiye'nin değişik bakanlıkları sürekli bir arada çalışıyorlar. Hem arzla mücadele hem de taleple mücadele anlamında çok ciddi bir takım tedbirler de gözden geçiriliyor. Tabii sadece kamu kurumlarının mücadelesiyle de bu işler olmaz. O yüzden burada STK zirvesinin yapılıyor olması çok kıymetli. Çünkü toplumun farkındalığını artırmak lazım. Toplumun olaya sahiplenmesini artırmak lazım.
Gün boyu devam eden oturumlardaki sunumlarda Türkiye Bağımlılıkla Mücadele STK Zirvesi hazırlıkları kapsamında pek çok konu başlığı ele alındı.